Arkadaşlar merhaba, ben Yıldıray Özdemir. Biliyorsunuz dün iki bin yirmi iki K P S S sınav sonuçları açıklandı ve ben beden eğitimi öğretmenliği alanında Türkiye yetmişincisi oldum. Bugün bu videoyu sizlere yapmamın amacı Özel Akademi ailesi hakkında sizlere bilgi aktarmak ve sınav sürecini nasıl yürüttüğüm hakkında bilgi paylaşımı yapmak. Özel Akademi ailesinden başlamak gerekirse sınava hazırlık sürecimde bir online kurs, e, ihtiyacı hissettim ve bu kurstan iki beklentim vardı. Birincisi sıcak bir aile ortamı olması, ikincisi ise derslerimizi bizlere aktaran kişilerin alanında uzman olmaları. Ee, Özel Akademi ailesinde bu aradığım iki özellik de bulunuyordu. Çok şükür bugün, bugün de anlıyorum ki çok doğru tercih yapmışım. Çünkü dersleri anlatan bütün hocalarımız neredeyse farklı şehirlerde, e, akademisyen olarak görev yapıyorlar. Ve, e, aile bağından da şu şekilde bahsedebilirim. Zaten siz kursta ilk mer-, ilk iletişime geçtiğinizde Çiğdem Hocam, e, gu-, e, grubun, kursun koordinatörü sizleri karşılıyor. Ve o, e, anne edasını hissediyorsunuz. İnanın ki tüm sezon boyunca, tüm sınav dönemi boyunca bu, e, Çiğdem Hoca'nın bağı bu şekilde devam etti. Düştüğümüzde kaldırdı, yanımızda oldu. E, hep desteğini hissettik. Çok çok teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkür ediyorum. Sınav dönemine geçtiğimde ise e, doğru yaptıklarım ve yanlış yaptıklarım, yani bugün sınava hazırlansam neleri yaparım, neleri yapmam şeklinde bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Sizler burada, e, ihtiyacınız olan, sizlere uygun olan noktaları zaten, e, alacaksınızdır. E, ben yine bugün sınava hazırlansam arkadaşlar yine özel akademiden ders alırdım. Ders videolarını dinledikten sonra en az üç soru bankasından, alan için konuşuyorum, üç soru bankasından, e, soru çözümü yapardım. E, bununla birlikte deneme sürecine de başlardım. Derslerin bitimine yakın deneme sürecine başlardım ve sınavın sonucu, e, son gününe kadar deneme sürecini bırakmazdım. Çünkü, e, denemelerle çok seviye ilerlediğimi düşünüyorum ve denemelerin sınav formatına yakın olduğunu düşünüyorum. E, diğer bir madde, yanlış yaptığım hiçbir soruyu atmazdım arkadaşlar. Ben şöyle yapmıştım. Çözdüğüm soru bankalarında yanlış yaptığım soruları kare içine almıştım. Ve dersleri bitirdikten sonra tekrar yaptığım günlerde, e, ders tekrarını bitirdikten sonra soru bankalarında neleri yanlış yapmışım, bunların üzerinden göz geçiyordum. Ve bu da, e, açıkçası açıkların kapanmasına ve, e, netlerin yükselmesine neden oluyordu. Ee, başka bir madde ise bilmediklerim defteri yapıyordum. Mesela o gün yeni bir şey duyduysam onu o deftere not alıyordum ve on beş günde bir, e, o defteri mutlaka okuyordum. Arkadaşlar yapmadıkları yap, e, bugün sınava hazırlansam şunları yapmam dediğim maddeler şu şekilde. Birincisi kendime tatil verirdim. E, ilk sınav döneminden bu yana neredeyse, e, hiçbir gün tatil yapmadan her gün <laughs> ders çalıştım. Ama bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü sınavın son dönemlerine doğru insanı gerçekten yoruyor. Dolayısıyla, e, sınav temposunu, e, sınava yaklaştıkça arttırılması gerektiğini düşünüyorum. E, ikinci maddem ise verim almıyorsam o gün ders çalışmazdım arkadaşlar. Biraz garip gelebilir ama, e, ben verim alamadığımda da bazen oluyor, çünkü ruhsal durumlar oluyor, fizyolojik durumlar oluyor. Ama, e, ben verim alamadığımda da dersin başına oturup, e, vakit geçiriyordum. Fakat boşa vakit geçiriyormuşum. Çünkü bana bir katkısı olmu-, o-, olmuyormuş. E, o yüzden sizlere bu iki maddeyi öneriyorum. Lütfen temponuzu yavaş yavaş arttırın ve kendinize, e, tatil verin, kendinizi dinlendirin. E, dersin başına oturduğunuzda da verimli geçmesi için çaba harcayın arkadaşlar. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Ben, e, özel akademi gruplarından çıkmayacağım. E, oradan ders alan arkadaşlar, e, arkadaşlarla sürekli iletişimde kalacağım. Herhangi bir yardımcı olacağım konu olursa da, e, bu paylaşımın altında belirtirseniz, e, elimden geldiğince cevaplarım. E, hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.